Herkese merhaba. Yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bu seferki konumuz 2009 model Ford Mondeo 2000 TDCİ. Aracımızı şöyle gösterelim. Yani bu MK4 dediğimiz kasa arkadaşlar. Arkadaşlar bu aracın bize geliş sebebi, geliş şikayeti araç uzun süre beklediği zaman geç çalışma problemi. Yani 6-7 saat beklediği zaman araç bayağı bir geç çalışıyormuş. Yani 3-4 kere marşı bırakıp basması gerekiyor müşterinin ki araç ancak o şekilde çalışsın. Şimdi arkadaşlar bu arabaların yani temel olarak geç çalışmasında sadece yani soğukken uzun süre beklediği zaman geç çalışmasına sebep olabilecek iki tane ana faktör var. Bir tanesi şu, bakın şu yüksek basınçlı pompa, şu da pompanın giriş kısmındaki hortumu, yani pompayı mazotla besleyen kısım. Arkadaşlar bu sistemde bir yerde bir kaçak varsa, bir yerde bir hava alıyorsa mazot şu şekilde uzun süre beklediği zaman geriye gider. İlk marş esnasında pompaya mazot gelene kadar araç geç çalışır. Yani daha doğrusu çalışmaz. Bu araçlarda depo pompası yok. Marş esnasında pompanın dönmesiyle birlikte pompa mazotu kendisi çeker depodan. Bundan sebep bu araçlarda geç çalışma olabilir. Bir diğeri de arkadaşlar kızdırma bujisi. Arkadaşlar Common Rail araçların birçoğunda yani yazın kızdırma bujisine çok ihtiyaç duymaz. Genellikle çalışır. Kızdırma bujileri patlak olsa bile. Fakat bu araçlarda yaz kış fark etmeksizin kızdırma bujileri sağlam olmak zorunda. Aksi takdirde bu araçlar uzun süre beklediği zaman, özellikle hava soğuksa çalışmaz. Biz bu araçla ilgili yani geç çalışmasına sebep olabilecek ana faktör birincisi kızdırma bujilerinin patlak olduğunu tespit ettik. İkincisi de arkadaşlar bu araca kullanıcı daha öncesinde bilmeden yani kötü bir yakıt almış. Enjektörlerin içerisinde hareket eden miller var. Bu miller sıkışmış. Bu miller sıkışmasından dolayı ilk marş esnasında yakıt püskürtmelerini çok zayıf yapıyor. Yani bu iki faktör birleşince bu arabanın geç çalışmasına sebep oluyor. Biz her ikisini de çözdük, her ikisini de hallettik. Şu an aracımız gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı, problemimiz kalmadı. Bununla ilgili söyleyebileceğim şöyle bir durum var. Yani bu araçlarla ilgili şöyle olumsuz bir durum var arkadaşlar. Bu araçlar, daha doğrusu bu motorlar, 2.0 TDCİ motorlar yani çok fazla kullanılan bir motor değil. Yani bir 1.4 İşte Ford'un 1.4'ü kadar veya 1.6'sı kadar çok tutulan, piyasada çok bulunan bir motor değil. Aynı zamanda işçiliği biraz zor, parçası pahalı. Bu sebeplerden dolayı tamirciler bu araçlara çok bulaşmak istemiyorlar. Yani Ford tamircileri bile bu arabaya bakmak istemiyorlar. Yani işimiz, işimiz var, şu an bakamayız şeklinde genelde başlarından savuyorlar. Yani haklı oldukları kısımlarda yok değil tabii ama şöyle bir şey var. Biz bu arabanın kızdırma bujilerini kendimiz değiştirdik. Şimdi kızdırma buji işçiliği oldukça zor arkadaşlar. Teferruatlı bir işçiliği var. Çünkü nedir? Kızdırma bujileri şurada, şu kısımda arka tarafta kalıyor. Kızdırma bujilerinin sökülmesi için şu EGR eşanjörü, işte EGR valfi, motoru, şu alt tarafta yine ayakları falan var vesaire. Bunlar komple sökülmesi gerekiyor. Bir de çok altta arada bir yerde kalıyor bu bujiler. Bu sebepten dolayı tamirciler çok bulaşmak istemiyor bu araçlara. Yalnız biz bu işlemini kendimiz gerçekleştirdik. Bir diğer sorun da bu kızdırma bujileri kırıldığı zaman içinde kalabiliyor. Sökerken kopabiliyor, içinde kalabiliyor. Yani bu iş tornacıya gidebiliyor. Tornacı çıkarabiliyor. Çıkaramazsa silindir kapağının sökülmesine kadar gidebiliyor. O yüzden tamirciler bu arabalara çok da bulaşmak istemiyor. Yani çok şükür biz böyle bir sıkıntı yaşamadık. Sadece bahsetmiş olduğum işlemleri yaptık. İşlemler biraz uzun sürdü ama sonuç itibariyle arızamızı çözdük. Bujilerini falan değiştirdik. Şu an aracımızda herhangi bir sıkıntı, problem yok. Aracımız gayet düzenli bir şekilde çalışıyor. İsterseniz bir çalışmasını da gösterelim. Kontağımızı açtık. Arkadaşlar özellikle araç uzun süre beklediği zaman benim size tavsiyem, kontağı açtığınız zaman hemen marşa basmayın. Şöyle bir 5-6 saniye, 7 saniye bekleyin. Ondan sonra marşa basarsanız aracınız çok daha hızlı bir şekilde çalışacaktır. Gördüğünüz gibi aracımız tek marşa hemen çalıştı. Arkadaşlar bizim yapacağımız işlemler bu kadar. Bu araçla ilgili anlatacaklarım da şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için videomuza çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize saygılar, sevgiler.